Kazakistan'ın güneyindeki Jambıl eyaletinde aşırı sıcaklık ve sulama suyu eksikliği nedeniyle acil durum ilan edildi. Kuraklık tarım alanlarında da etkiliydi. Eyalette yaklaşık sekiz bin hektar tarım arazisi zarar gördü.
Kazakistan'ın güneyindeki Jambıl eyaletinde sulama suyu eksikliği nedeniyle acil durum ilan edildi. Açıklama eyalet valiliğinden geldi. Açıklamaya göre Kazakistan Başbakanlığı'nın kararnamesiyle altı ilçede acil durum ilan edildi. Bu ilçelerde zarara uğrayan tarım arazilerinde hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Kırgızistan'ın Kirov Barajı'ndan Kazakistan'a su akışını durdurması ve aşırı sıcaklık nedeniyle Jambıl eyaletinde yaklaşık sekiz bin hektar ekim alanı zarar gördü. Kazakistan Tarım Bakanı Yerbol Karaşukiyev, zarar gören tarım alanlarının önemli bölümünde şeker pancarının ekili olduğunu belirtti. Acil durum ilan edilen bölgede geçen yıla göre mahsul kaybının yüzde yirmi beş otuz civarında olacağı tahmin ediliyor. Kırgızistan Tarım Bakanlığı ülkenin Talas bölgesinde yer alan Kirov Barajı'nda su seviyesinin kritik seviyeye düşmesi nedeniyle güney bölgelere su verilmesini durdurmuştu.